Merhaba arkadaşlar. Başta da gördüğünüz gibi elite pas aldım arkadaşlar. Bu ikinci elite pasım. Ee, laf fazla uzatmadan video. Evet arkadaşlar. E, şimdi e, fre pasımıza, elite pasımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle ne almışım? Bir bakalım. Şöyle bir açılsın. Ee, güzel bir elite pas arkadaşlar. Sırf onun hareketi için aldım. O hareketi çok beğendim. Şöyle bir araba var. Şunu da beğendim yani. Şunu zaten kullanmam. Kız kıyafeti kullanmadığım için şunu da kullanmam mesela yani. Şöyle bir gidelim gidelim. Şu bende yoktu. Geldi, iyi oldu. Pom büyük pompalı olsaydı daha güzel. Şu çantayı kullanır. Kullanmam. Şu da güzel. Şu sırf şu ifade için arkadaşlar. Sırf şu ifade için Royal Pa- Elite Pass'ı aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane kaykayımız var. on tane şu evrim taşımız var. Evrim taşını zaten aldım. Ee, zebra e, ayılısı vardı. Bir de zebralısı vardı. Zebralısı yoktu. Zebrasını aldım aslında. Şöyle şu dans bana çıkmış gördüğünüz üzere. Şunu çıkardım arkadaşlar dokuz elmasa. Şöyle bir girelim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Oyuna para yatırdım ve şuraya hepsini verdim arkadaşlar. Çıkmadı bana o kıyafet. Umarım, umarım videoyu beğenmişsiniz. Bay bay.